Küçük bir kız garsonun tepsisinden bir tabak alır ve üzerine sıcak erişte koyar. Garson hamiledir ve büyük bir zorlukla yürümektedir. Tabak vermeye çalışırken aniden kendini kötü hisseder ve tabak engelli bir kadının üzerine düşer. Sıcak erişteler yüzünden engelli kadın aniden ayağa kalkar. Kocası şok olur ve yürüyebiliyor musun der. Kadın hızla rol yapmaya başlar ve yere düşerek yüksek sesle bağırır. Hamile garson daha da kötü hisseder. Küçük kız babasına gider ve baba, onu hastaneye götürmeliyiz der. Ama kadın ağlamaya başlar ve sevgilim, beni tekrar sandalyeme oturt der. Kız hızla cevap verir ama baba, o kendi başına yürüyebilir. Küçük kız hamile kadının bir sandalyeye oturmasına yardım eder. Adam hamile kadını arabasına götürür. İçeri oturur oturmaz karısı gelir ve beni orada nasıl bırakabildin der. Kocası seninle sonra konuşacağım diye yanıtlar. Onu kenara iter ve arabaya biner. Kadın akıllıca bir taş koyar arabanın lastiğinin arkasına. Koca geri geri giderken lastik taşa çarpar. Kadın taşı fırlatır ve arabanın arkasına yatıp yüksek sesle ağlamaya başlar. Kız pencereden dışarı bakar ve der ki baba, sanırım anneme zarar verdin. Koca hızla dışarı çıkar. Kadın ağlayarak beni hemen hastaneye götür der. Koca karısını arabaya bindirir ve şöyle der.